Birleşik yapılı cümle ise tek yüklemi olan ve içinde yan cümle bulunan cümlelerdir. Kendi içerisinde dörde ayrılıyor. Girişik birleşik cümle, şartlı birleşik cümle, iç içe birleşik cümle ve kili birleşik cümle. Daha çok bize önümüze gelecek olan cümleler arkadaşlar girişik birleşik cümle ve şartlı birleşik cümle. Şimdi girişik birleşik cümle ne demek? Yan cümlesi fiilimsiden oluşan birleşik cümlelerdir. Fiilimsileri hatırlayın arkadaşlar. İsim fiillerimiz vardı, sıfat fiillerimiz ve zarf fiillerimiz. İsim fiiller ma, iş, mak şeklinde kodlamıştık. Sıfat fiillerimiz an, ası, mezarı dikecekmiş. Ve zarf fiillerimiz ken, dıkça, dikçe, madan, meden şeklinde daha önce işlemiştik. Babam konuşunca herkes susar. Susar yüklem. Bir tane yüklem var şu anda. Ve yüklem dışında konuşunca kısmı ınca, ince, unca eki arkadaşlar zarf fiil eki. O zaman yüklem dışında bir fiilimsi olduğu için ne diyeceğim ben? Girişik birleşik cümle diyeceğim. Bana haber vermeden gitti. Gitti yüklem, temel yargı. Temel yargı dışında madan meden kısmı arkadaşlar bir zarf fiil ve fiilimsi. Fiilimsi olduğu için girişik birleşik cümle diyeceğim. Peki şartlı birleşik cümle ne demek? Yan cümlesi şart ekinden oluşan cümleler olacak. Ders çalışırsa başarılı olur. Başarılı olur yüklem. Yüklem dışında çalışırsa kısmı SSA şartlı birleşik cümle oluşturmuş. Peki iç içe birleşik cümle ne demek? Arkadaşlar bildiğin alıntı olacak. Alıntı. Yani bir sözü arkadaşlar ya tırnak içerisinde alıntı yapacak ya da alıntı sözün sonuna virgül getirilir. Ayşe seni seviyorum demiş. Bakın Ayşe'nin sözü seni seviyorum tırnak içerisinde verilmiş. Ben yoruldum dedim. Ben yoruldum dedi. Yüklem ana temel cümle burası. Ve ben yoruldum kısmı da nedir arkadaşlar? Bir alıntı olduğu için iç içe birleşik cümle diyeceğim. Peki kili birleşik cümle ne demek arkadaşlar? İçinde ki bağlacının olduğu cümlelerdir. Seni bekledim ki gidelim derken kili birleşik cümle olacak. Peki geldik arkadaşlar yapısına göre cümlelerden sıralı cümleler ve bağlı cümleler. İkisinin ortak noktası arkadaşlar en az iki yüklem vardır. Basit yapılı cümlelerde ve birleşik yapılı cümlelerde bir yüklem var iken bunda en az iki yüklem olacak. Eğer ben iki yüklemi en az iki yargıyı virgül ya da noktalı virgülle bağlarsam sıralı cümle diyeceğim.
En az iki yüklemi ama, fakat, çünkü gibi bağlaçlarla bağlarsam buna bağlı cümle diyeceğim. Şöyle arkadaşlar, yüklem, virgül attık, yüklem. Bu ne olacak? Sıralı cümle. Ya da şu şekilde yüklem araya ama getirdik. Başka bir yüklem, başka bir cümle. O zaman bağlı cümle olacak. Peki. Ali içeri geldi, yemeğini yedi. İki tane yüklemim var. Ve bunları bağlamak için ne yapmışız? Virgül kullanmışız. Ahmet durmadan çalışır, ailesine bakardı. Çalışır, yüklem. Bakardı, yüklem. Bunları bağlamak için ne yaptık? Noktalı virgül kullandık. Buna ben sıralı cümle diyeceğim. Not arkadaşlar, bağımlı sıralı cümle ve bağımsız sıralı cümle vardır. Şimdi eğer öge ortaklığı varsa ben buna bağımlı sıralı cümle diyeceğim. Yani öge ortaklığı olan sıralı cümlelere ben ne diyeceğim? Bağımlı sıralı cümle diyeceğim. Şimdi Ali içeri geldi. Yemeğini yedi. Yüklemleri tespit ettim. Gelen kim? Ali. Yiyen kim? Ali. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu cümlelerin öznesi ortak. Özne ortaklığı olduğu için bağımlı sıralı cümle diyeceğim. Yani ortak öge birden fazla da olabilir. Peki bağımsız sıralı cümle ne demek? Öge ortaklığı olmayan sıralı cümlelerdir. Herkes işine bakıyor. Hiç kimse, hiç kimse olanları görmüyor. Yüklemleri tespit ettim. Peki bakan kim? Herkes. Özne. Neye bakıyor? İşine. Dolaylı tümleç. Görmüyor. Görmeyen kim? Hiç kimse. Özne. Neyi görmüyor? Olanları belirtili nesne. Arkadaşlar dikkat edin. İki sıralı cümlenin de herhangi bir ögesi ortak değil. Yüklemler farklı. Bunda dolaylı tümleç vardı. Burada belirtili nesne vardır. Buranın öznesi herkes iken burada hiç kimseydi. Öge ortaklığı yoksa ben buna bağımsız sıralı cümle diyeceğim. Bağlı cümle arkadaşlar ne dedik? En az iki yargı olacak. Bunları ama, fakat, çünkü gibi bağlaçlarla bağlayacağız. Onu çok seviyor. Yüklem. Onun söylediklerini yapmıyor. Onu çok seviyor ama onun söylediklerini yapmıyor. İki yüklemi ama bağlacıyla bağladık. Ayşegül'ü gördüm fakat bana selam vermedi. Görmek yüklem. Vermedi yüklem. Ve bunu ne yaptım bu yargıları, bu yüklemleri? Fakat bağlacıyla bağladım. Evet arkadaşlar, İhsan Hoca ile kal diyoruz. Burada cümlenin yapısını bitirmiş olduk.